Beter Ali!
Ah! Ersin!
Kardeşim!
Vay be koçum benim. Ne yapıyorsun oğlum burada? <laughs> Gel bir öpeyim ben seni ya. <laughs> Şile'de otel işletmiyor muydun oğlum sen? Ne yapıyorsun buralarda ya?
Hiç sorma be Beter. Bir şey içer misin?
Çay içeriz.
Bize iki çay.
Hayırdır, ne oldu otel?
Biz o oteli işletemedik be Beter. Elimizde patladı.
Yapma ya.
Vallahi memlekette turist akını aldı başını gidiyor. Millet boş yatak bulamıyor. Bizim otelde bir tek turist yok.
Hiçbir turist gelmiyor ya.
Allah seni inandırsın, odalar bomboş.
Deme ya. Ne yapacağım peki?
Vallahi ne yapacağım? Bir keriz bulursam oteli satacağım, elden çıkaracağım. Senin tanıdığın bir keriz var mı? Kesin vardır.
Keriz mi? Ulan etem keriz. Demek parasızım diye alay edersin benimle ha. Yaktım seni.
Ne diyorsun Beter? Yok mu keriz?
Olmaz mı abicim? Bir keriz tanıyorum ki kaymaklı keriz. Oteli ona okutacağız. Yana satıştan %15 isterim ha.
Sen bu oteli sat, %15'i cebinde bil.
Bu iş bitmiş sayılır Ersin'cim. Şimdiden hayırlı olsun. Hadi bakayım. Hayırlı olsun.
Getir çaydan getir.
Belki senin son görüşüm, yakışıyor mu bu dönüşün? Ortasına dayanamam, bu kaçıncı hoş görüşüm? Senin cebinde başka düşlerin var, benim üzülmek için nedenlerim. Sen güneşli evlerde uyu, benim kaldırım taşlarım var. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim. Bu konulara girmeyelim, olay bitmiştir büyütmeyelim. Eski günlerin hatırına iki yabancıya dönüşmeyelim.
Oh! Ay ne oluyor be?
Kız çekil oradan. Sana yaklaşma Ferhat'a demedim mi kız? Çekil oradan.
Aman be anam öf.
Öf be.
Üf, tövbe tövbe. Uysuz gacı delirdin gene ha.
Konuşma kız oradan oynak. Selim. Aç oğlum bakayım ağzını. Aa, yap.
Ayşem abla.
Aç. Açtın mı?
Am yap. Aferin ulan.
Çok yetenekli çocuk. Eba olmasın buralarda. Sirke falan satalım bunu. İyi para verirler ha Melekçe.
Aferin be Muharrem. Çok şugar kurdun lafa.
Ethem abicim bir emriniz var mı? Şahane meyvem var. Güzel bir tabak yaptırayım mı şipşak?
Yaptır be Rıza'cığım.
Hemen abi. Oğlum meyve getirin Ethem abime. Şöyle janjanlı manjanlı, alevli malevli. <laughs> Neredesin be Beter? Gözlerim yollarda kaldı vallahi. <laughs>
Geciktim be Rıza'cığım. Çünkü azıcık zengin olmakla meşguldüm canım.
Zengin olmak mı?
Kimselere söyleme Rıza'cığım. Bir otel bulmuşum, full çekiyor. Sahibi azıcık keriz bir adam. Kandırıp yarı fiyatını elinden alacağım adamın.
Yok ya.
Yeminle ya. Biraz sermaye bulabilsem zengin olacağım, zengin.
Kaç para bu otel?
Sana ne?
Canım belki birlikte bir iş yapardık.
Yok arkadaş, ben seninle iş yapmam. Sabah bana söylediklerini unutmadım.
Bırak şimdi, o iş başka bu iş başka. Oteli ben alayım, sana %5 komisyon vereyim. Ha ne dersin?
Seninle işim olmaz. %5 de hiç olmaz.
%10.
Tamam o zaman. Tamam geç.
Güzel, buyur.
Hadi bakalım kutlayalım.
Gel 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 bak ne diyeceğim. Geldi yine uyusun yanına. Hey! Ayrılın diyorum size.
Ya ayıp be Pembe ablaya, dur ya.
Kes.
Aa, ya
Ay ne yapıyorsun be?
Ayrılın derim.
Sultan, Sultan geç arkama Sultan. Ya atmasana Pembe abla, atma ya.
Aa, yeter artık be Pembe. Bu çocuk senin yüzünden sanatını icra edemez oldu be.
Sen az önce ne diyordun abi?
Canım bir kafa yemek ister mi diyordun?
Allah, eğlence başladı.
Gitti bana. Gitti bana.
Sultan. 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 Ya ayıp ya. Sultan. Ya Allah yapmayın ayıp ya.
Bırak, burada eğlenin.
Ha yaşa.
Gene mi kavga? Durun! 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 Durun be! Durun! Durun be! Durun! Mahvettiniz gazinomu! Mahvettiniz gazinomu! Mahvettiniz be! Mahvettiniz gazinomu! Şikayetçiyim komiserim. Mekanımı mahvettiler. Gülmeyin! Gülmeyin! Hepinizi işten kovuyorum! Kovuldunuz!
Ne?
Hayda.
Komiserim, özellikle bu pembeden şikayetçiyim. Kafama ut geçirdi.
Belli oluyor.
Çok ayıp edersin ha. Niye benden şikayetçisin? Sen de benim udumun akordunu bozdun değil mi komiserim? Ben senden şikayetçi oluyor muyum?
Şikayetçiyim komiserim. Atın içeri bunları.
Hala şikayetçiyimdir. Görüyorsun değil mi komiserim? Ha bak. Bak ses nasıl bozuk çıkıyor ha. Ha Do. A bak. Ha.
Bırak zevzekliği be kadın. Gene niye kavga ettiğini söyleyeyim bakayım.
Pembeye soru komiserim. Gene her şey onun başının altından çıktı.
Her şeyin suçlusu abu kara çocuktur komiserim.
Ben mi? Ben ne yaptım Pembe ablaya?
Daha ne yapacaksın? Kızımla evlendi. Tam 6 çocuk peydahladı komiserim.
Ne? Ne diyorsun be kadın? 6 tane çocuk mu? Yahu bunlar ne zaman evlendiler? Sultan ne zaman hamile kaldı? Ne zaman doğurdu?
Komiserim, gerçekte değil herhalde. Rüyamda doğurdu. Rüyamda.
Ne yani? Şimdi sen Sultan'la Ferhat'ı rüyanda evlenmiş gördüğün için mi kavga çıkardın?
Maşallah çok akıllı adamdır. Gördünüz mü, bir seferde anladı her şeyi. Tebrik ederim canım, öpeyim elini ver.
Öpme! Öpme! Yahu siz benim başımın belası mısınız be? Artık rüyalar içinde mi kavga etmeye başladınız? Ben size ne diyeyim be? Defolun! Defolun! İstemiyorum sizin yardımınızı. Lan bir kere bu karakola bir günde iyi bir şey için gelin be kardeşim ya.
Komiserim biz...
Sus Allah aşkına Pembe. Bıktım artık sizden. Lan öldürecek misiniz siz beni be? Hadi gözüm görmesin siz, defolun. Hadi devam et.
Tamam.